Me, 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 me.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle birlikte fayans çıtası aldım. Onunla bu kapalı araçlarımı yerleştireceğim. Yerimi buldum. Şurada bir tane yerim var. Ben birazdan göstereceğim hepsini. Arabaları da göstereceğim. Ben bir de bir tane premium araç aldım. Sürpriz o da. Bayağı şu an kapalı araçlarım birikti. Dizeceğim. Daha büyüyecek bunlar. Başkalarının başka alırım belki. İs-, geç, istiyorsanız videoya geçelim. Arkadaşlar yapacağımız yer tam da şurası. Bunları böyle şey yapacağız. Bunlar fayans çıtası. Nalburlarda filan çok kolay bulursunuz. Koçtaş filan o yerlerde kolay bulursunuz. Ben buraya yapacağım. Çünkü mesela önüne yastık var. Böyle birkaç tane araç buraya dizeceğim böyle. Evet arkadaşlar, dizdik böyle. Biz çift taraflı matla kullandık. Siz böyle matkapla sabitleyebilirsiniz. Burada arabalarımız var. Bunları dizeceğiz şimdi. Bayağı var burada. Şöyle ilk hangisiyle başlayalım? Şöyle bakarsak M X beş Miata ile başlayalım. Böyle girer mi? Böyle girmez. Şöyle şuradan böyle getirirsek oluyor. Evet. Şöyle Jaguar. Jaguar M K bir. Bunun grisi de geldi. Ben grisini almadım. Bu kırmızı rengini daha çok beğendim. Bazı renk çeşitleri daha güzel geliyor bana. İki aracı da almanıza gerek yok. Güzel bir araç alın bence. Ama yani sizin kararınız. Bu da şöyle. Başka hangi araç? Impala yapalım. Kahve, kahverengi bir simli bir boyası var. Müthiş bir araç. Klasiklerden severim. Kapalı biriktirenler A V M yöntemi yerine bunu da yapabilirler. A V M yöntemini sevmiyorsanız bunu yapabilirsiniz. Böyle de iyi oluyor. Maserati Shamal Hot Wheels Metro Retro serisinden iki bin yirmi beşte yeni gelen bir araç. Cupra E-Racer elektrikler, elektrikli araçlardan biri. Farları camdan, bayağı detaylı bir araç. yirmide.
Lamborghini Sesto Elemento baya güzel bir araç. Hot Wheels Exo serisinden beyaz bir Elemento. Ford Mustang Shelby G T beş yüz. Müthiş bir araç. Turuncu. Ama tek sıkıntısı ön ve arka detaylar yapılmamış. Yapısı çok güzel olurdu. Koenigsegg Jesko mor bir araç. Bunun turuncusu sarısı çıktı. Ön ve arka detayları müthiş bir şekilde yapılmış. Güzel bir araç, almanızı tavsiye ederim. Bu, bu arada delikli önce takılıyor. Dikkat edin. Aracın asma yerine zarar verebilir. O yüzden dikkat edin derim. Mazda M X beş Miata. Ben bu aracı arkadaşımdan aldım. Arkadaşım satıyor. Bu arada bilirsiniz adı Ali İhsan. Onun Toys Toys'a gidiyorduk. O satmaya başlamış herhalde. Ben bu, bu aracı aldım ondan. Bir tane de R yüz aldım. Onu göstereceğim ama onu şu an asmıyorum çünkü bir tane kapalı premium var. Onu on premiumlar birik-, birikirse sonra şey yapacağım. M X beş Miata. Baya güzel bir araç. Modifiye edilmiş değişik bir araç. Ve iki bin yirmi beşte de yeni gördük bunu. Lamborghini Miura S V. Bunun açık hali var bende. Hediye gelmişti. Ben onu açtım. Bunu çekilişte verme ihtimalim var. Bence vereceğim. Ama bir beş yüz takipçi falan olunca. Instagram'da bu arada. YouTube'da şu an kırk beş aboneyim. YouTube gelişirse yine yaparız. Bir yüz üç yüz abonede yaparız yine çekiliş. Ama Instagram'dan olacak çünkü Instagram'dan yapıyorum, yapıyorum çekilişleri. Ve müthiş bir yarış arabası. Bayağı ikonik bir araç. Mazda yedi yüz seksen yedi B. Bu aracı çok istiyorum. Bunun bende R X yedisi var. Inno altmış dört. Liberty Box Super Speed. Bayağı güzel bir araç. Bunu da izleyelim. Ve ön ve arka detayları müthiş bir şekilde yapılmış olan Ford Mustang G T D. Bayağı güzel bir araç. Bunu da arkadaşım Alistan'dan aldım. Bu arada ben Mazda M X beş Miata ve bunu yüz yirmi aldım yani. İkisine iki yüz kırk lira verdim.
İyi mi sizce? Yazın. Bu arada Hot Wheels'lara maalesef ki zam geldi. Rossmann'da yüz altmış T L oldu. Niye böyle bilmiyorum. Çoğu yerde yüz yirmi oldu. Evet. Ve müthiş bir araç. Yine Hot Wheels sinema serisinden Mario Kart Standart Kart. Bunu çok istiyordum ve buldum. Hemen aldım. Çünkü film, film araçları güzel. Yani beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. Evet. Şimdi evet. Yine film araçından. Bu arada bu errorlu. Errorlu yapmışlar bunu. Yanlış yapmışlar. Knight Rider Kit. Error nerede? Şu lastiğini gümüş taşırmışlar biraz. Burada error yapmışlar. Şöyle. Ve iki tane fantastik aracımız var ama iki bin yirmi üçten bunlar hediye geldi bana. Grup C Fantastic. Yani iki yıl önce araçın iki bin yirmi üç. İyi mi kötü mü pek bilmiyorum. Ama yine de koyacağım koleksiyona. Bo ve Bone Shaker. Bu Bone Shaker'ın zaten bin bir çeşit hali var. Çok sonunda. Ve üç tane aracımız kaldı. Ve o araç. Kara borsacının en sevdiği, koleksiyonerlerin araya araya delirdiği Mercedes beş yüze gerçekten mükemmel bir araç. Bunun çok rengi geldi. Gelsin bence. Çünkü çok sevilen bir araç. Mesela şu grup C Fantastilerin farklı renkleri gelmesin. Gerek yok. Ama Mercedes'in gelsin. Mercedes seviliyor çünkü. İki tane aracımız kaldı. Porsche dokuz yüz on bir G T üç ve Red Bull Formula Bull Red Bull Formula bir Racing. Evet. Biliyorsunuz Hot Wheels Red Bull değil de <laughs> Formula bir ile anlaşma yaptı. İkisiyle anlaşma yaptı. Şimdi regularlardan Williams, Mercedes, Red Bull çıktı. beş setlerde de McLaren, şekersiz Red Bull falan onlar çıktı. Diğerlerini pek bilmiyorum. Bir de R S gelecek. Onu da al alın. Yani alabilirsiniz. Biraz zor alması onun. Ve dizelim. Evet, son aracımız Porsche dokuz yüz on bir G T üç. Ben bu aracı çok istiyordum. Ve bitti. Bence güzel oldu böyle dizdim. Kapalı kutular. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bildirimleri de istiyorsanız açın. Görüşürüz.
Me, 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 me.